Musul'u anlamanızı istiyorum. Musul'u ben de anlamak istiyorum. Neden biliyor musunuz? 10 sene, 20 sene, 50 sene sonra da, hatta iddia ediyorum 100 yıl sonra da Musul konuşulacak. Anlamamız lazım. Sakin sakin konuşmamız lazım. Usta isimlerle oraları bilen. Mesela bir isim. Musul'da diplomatımızdı. Musul'da Türkiye'nin başkonsolosluğu görevini yaptı. Çok da başarılı gidiyordu. Ve terör örgütü IŞİD Musul konsolosluğumuzu bastığında o konsolosumuzu, başkonsolosumuzu ve onun himayesindeki bütün ekibimizi de rehin almışlardı. O kadar önemli bir isim. Daha sonra iyi ki de siyasete girdi. Parti önemli değil. Hangi partiden olursa olsun. Öztürk Yılmaz konuğum. Öztürk Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar İsmail Bey. Çok mutluyum sizinle burada olmaktan.
Sağ olun.
Sağ olun.
Ben de sizin gibi isimlerin siyasette olmasını hep savunuyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Bilen isimler.
Sağ olun, var olun.
Şimdi bir soru akıllara geliyor. Dün hem ana haberimizde hem de sabah canlı bağlantımızda anlattınız. Biz orada olmalıyız diyorsunuz siz.
Evet.
Biz bu bölge, bakın şöyle bir bakalım. Musul, Hüseyin Musul'u şöyle bir gösterelim. Şimdi Musul eski başkonsolosumuz, şimdi de siyaset yapan milletvekilimiz. Diyor ki Öztürk Yılmaz, biz Türkiye olarak orada olmalıyız. Bunun bir yolunu bulmalıyız. Şimdi ben kendisine o yolun ne olduğunu, ne olması gerektiğini soracağım.
Başika'da kampımız devam edecek. Olsa ne olur ki? Müdahale ettirmiyorlar ki. Suriye'de de öyle oldu. Dışlanıyorsunuz. Sonra bir ufak bir alan veriyorlar. Onunla seviniyorsunuz.
Peki şimdi soru şu. Bizim burada tarihimizden ve coğrafyamızdan getirdiğimiz haklarımız var. Sadece hak değil, ödev ve sorumluluklarımız da var.
Doğru.
Biz masada neden yokuz ve nasıl olacağız?
İsmail Bey, bizim masada olmamamızın en önemli sebebi esasen bazı yanlışlıklar. <clears throat> Bir kere Irak'la bizim ilişkilerimiz bozuldu. Saddam sonrası Irak bir kaosa sürüklendi. Mezhep savaşına sürüklendi. Irak'ta şu anda zayıf bir idare var. Merkezde oturan zayıf, hatta Bağdat'ta Green Zone dedikleri, yani güvenli bölge dedikleri, esasen oranın dışında da pek etkisi olmayan bir hükümet var. Bu hükümet daha ziyade Şii ağırlıklı bir hükümet. Yalnız zayıf ama bunun arkasında İran var. Dolayısıyla da Amerika istediği gibi bu hükümeti kullanabiliyor.
Bir dakika, bir dakika.
Evet.
Sevgili izleyenler bakın. Bir, çıkarmamız gereken ders şu benim kendi adıma. Bir, Irak'ın merkezi hükümeti zayıf. İki, İran etkisi var orada. Çünkü Şiilik üzerinden.
Doğru.
Üç, İran'la da Amerika yakınlaştığı için Amerika, İran, Irak arasında bir ittifak var değil mi?
Aynen doğru. Şimdi bunun üzerine isterseniz devam edelim.
Tamam.
Şimdi Türkiye'nin bölgede olmasını istemeyen güçler var. Türkiye'nin herhangi bir şekilde Orta Doğu'da olmasını istemiyorlar. Bir de Orta Doğu'nun geneline baktığınız zaman Orta Doğu'nu hep zayıf ülkeler istiyorlar. İsmail Bey, hiç güçlü bir ülke istenmiyor.
Ne?
Nüfusu böyle 10-15 olacak. Hep sürekli içeride kavga edecek. Sürekli bölünecek. Atom gibi sürekli bölünüp parçalanacak ve kimseye tehdit oluşturamayacak. Varsa bir tehdit, o da iç tehdidi olacak. Kendi kendine uğraşacak. Bütün enerjisini içeriye harcayacak devletçikler.
Kim bu efendim? Amerika mı bu?
Bütün kuvvetler yani şu an Avrupa böyle.
Amerika, Avrupa öyle mi?
Çünkü neden? Bunlar diyorlar ki şu anda yükselişte olan bir terör var. Radikal dinci terör. Bu radikal dinci terör bir şekilde bunları tehdit ediyor. Hesap şu: bu radikal dinci terör Kabil'de, örneğin Bağdat'ta, Sana'da veya Şam'da mı olsa iyi, yoksa veya bunlarla mücadele buralarda mı iyi, yoksa bunları serbest bırakıp orada mı evde mi mücadele edelim?
Yoksa Paris'te mi?
Strateji bunlarla o alanda mücadele edelim.
Yani aslında bir terör örgütü çıktı. Dünyadaki adaletsizlik, eşitsizlik ne derseniz deyin ve o terör örgütlerini Orta Doğu'ya hapsediyorlar yani.
Evet. Evet. Contain ediyorlar. Oraya sıkıştırıyorlar ki hapsediyorlar.
Hapsediyorlar.
Orada mücadele olsun. Şimdi Irak'ın demin de arz ettik, merkez hükümeti zayıf. Ama bizi istemeyen kuvvetler var. Yani bizi hiç kimse de istemez. Çünkü Türkiye'nin işte tarihi olarak o bölgede güçlü olmasını, komşu, gücü fazla, bölgesel bir güç, güçlü olmasını istemeyebilirler. Irak merkez hükümeti zayıf. Belki olumlu bir şey yapamayabilir. Ki yapamıyor da. Ve örneğin IŞİD'i atamıyor, işte PKK var, sınırlarından ihraç edemiyor. Kendi hakimiyetini doğru dürüst sağlayamıyor. Ama olumlu bir şey yapamaz ama olumsuz bir şey, küçük de olsa, zayıf da olsa olumsuz bir şey yapma yeteneği var.
Ha, engeller.
İşte engeller. Mesela Türkiye'yi işte Güvenlik Konseyi'ne taşıdı, tartıştırdı başka konusunda. Biz istemiyoruz Türk askerine çok haksız ve yersiz bir şekilde, son derece yanlış bir şekilde işgalci kuvvet diyor.
Ya Öztürk Bey bir şey soracağım. Şimdi bütün dünya Irak'ı işgal etmiş, adamların gıkı çıkmıyor.
Evet. Ona ses çıkarmıyor. He.
Gıkı çıkmıyor ya.
Evet, ona ses çıkarmıyor.
Orada biz geldik diye kıyameti koparıyor.
İşte bunu niye anlatıyorum? Şimdi akıl ve diplomasi, önemli olan bunu bilmeniz, buradan bir arıza çıkacağını sezmeniz ve zamanla bunu en az zarar verecek noktaya çekme politikanızın olması lazım.
Görüşmek gerekiyor onlarla.
Görüşmek gerekiyordu. Mesela şimdi bu olaylar olduğunda, IŞİD Bağdat'a dayandığında oradaki hükümet, Maliki'ydi başbakan. Maliki onun yüzünden gitti. Yani IŞİD'e karşı mücadele edemediği için onu görevden uzaklaştırdılar. O zaman Irak merkez hükümeti her şeye razıydı. Yani Türkiye gitseydi, deseydi ki ben Bağdat'ta kamp kurmak istiyorum, Başika'da, Bağdat'ta da kurmak istiyorum, Başika'da da kurmak istiyorum, şurada da burada da görüşmeler olsaydı o zaman Emin olun bu o zaman sağlanmıştı. Bir belgeyle bugün konuştukları zaman bir belge çıkardı. Kardeşim siz ne konuşuyorsunuz? Biz sizinle mutabık kalmışız. Şunu imzalamışız.
Ki geldi Davutoğlu'nun başbakanlığında istedi.
He. Evet. Aynen.
Türkler gelsin Başika'da üs kursun dedi.
Gelsin. Şimdi burada bir riyakarlık var Irak tarafından. Bunu bilmemiz lazım. Yani Irak tarafı Türkiye'ye karşı bir riyakarlık yapıyor. Yani orada 35 tane ülke, 34 tane ülke koalisyona dahil oluyor. Türkiye olmasın onu bir...
Ama bir şey söyleyeceğim.
Ama evet.
Şimdi ben de bakıyorum. Tabii ki bizim âli menfaatlerimiz söz konusu. Ben de sizin gibi düşünüyorum. Desteklememiz lazım. Ama bizimkilerin söylemleri de hatalı. Böyle rahatsız edici, sert.
<clears throat> İşte o orada bunu yönetim anlayışı bir kere izin alınmadı doğru dürüst. Yani bizimkiler dedi ki biz buraya Barzani'den izin aldık gittik. İsmail Bey, Barzani'nin bölgesi belli.
Kuzey Irak.
Başika Barzani'nin bölgesinin dışında Irak merkezi hükümetine bağlı olan bir şey. Her ne kadar şu anda Irak kontrol edemiyor olsa bile. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Diyorsunuz ki Barzani'den izin aldık. Barzani Irak Anayasası'na göre bölge. Kuvvet konuşlandırmasına izin veremez. Öyle bir hakkı yok. İki, bunu demek suretiyle de Başika'da ve Musul'da Barzani'nin fiili egemenliğinin olduğunu kabul etmiş oluyorsunuz.
Yani aslında Irak'ın bölünmesine giden bir yol bu.
Evet. Giden yolu da açmış oluyorsunuz. Sonra Barzani'den izin aldık dedi. Ne oldu? Barzani dün hükümeti sattı.
Gitti dedi ki Irak'la.
Git Bağdat'tan al izni.
Tabii Bağdat'tan alacaksınız dedi.
Bitti. Yani bütün bunlar yapılan hatalar.
Bunda da Amerika var olabilir.
Amerika zaten bu işin içinde elbette Amerika'sı var, başkası da var.
Amerika kendi söylemiyor da söyletiyor.
İşte sonuçta hani bunu bilmemiz lazım. Diplomasi böyle bir şey. Biz illa da onu Amerika'dan beklemeyeceğiz. Diplomaside bazen birisini bulurlar, zayıf birisini, kendi istediklerini söyletirler. Şimdi burada bir hatalar yapıldı. Ama Musul operasyonu başladığında Türkiye yok. Türkiye'nin eğittiği kuvvetleri de doğru dürüst tek başına veya ayrı bir şekilde girmesini istemiyorlar. Onu da Peşmerge'nin şöyle dediler. Siz giremezsiniz Türkiye. Siz giremezsiniz.
Evet.
İki, sizin eğittiğiniz kuvvetler, yani o Haşdi Vataniler, Başika'da eğittiğiniz kuvvetler de tek başına giremez.
Biz yaklaşık 3000 kişi eğitmişiz.
3000-3500 falan. Ne yapacaksınız? Ya Peşmerge ile ortak hareket edip bir noktaya kadar girecekler, merkeze girmeyecekler. Ya da Irak ordusunun içine dahil olup Irak ordusunun komuta kontrol yapısını kabul edecekler. Irak ordusunun komuta kontrol yapısını bu Sünni güç olduğu için bu Türkiye'nin eğittikleri kabul etmediler. O zaman Peşmerge ile hadi ortak hareket edelim ama bir noktaya kadar gidiyorlar. Şimdi İsmail Bey şu var. Burada Türkiye'nin bu kadar büyük bir ülke, Orta Doğu'yu belirleyen bir ülke. Allah aşkına lütfen şu mesajlara bakın, giden mesajlara. Bu konuşmalar bir zayıf da olsa, kötü de olsa, ne kadar şey olur, yeteneksiz bir devlet bile olsa, bu konuşmalar Diyarbakır'daki bir vatandaşa mı hitap ediyor?
Ediyor yoksa Bağdat'taki, Irak'taki bir vatandaşı mı ayırt edemiyorsunuz. Bir lisan olması lazım fark. Yani kabul edelim etmeyelim, o ülkelerin kendi iç kamuoyları var. Yani siz bu kadar sürekli işte şeyde kim oluyor, Abadi'de kim oluyor diyorsunuz. Daha dün kim oluyor diyorsunuz bir hafta önce, bir hafta sonra dün müsteşar gönderiyorsunuz. Peki bu müsteşar efendi daha önce niye gitmedi?
Şimdi birkaç sorum daha var. Anlamak istediğim, iyi oldu bu. Sizin de gelmeniz. Sağ olun, var olun. Musul eski başkonsolosumuz, şimdi milletvekili yapan Öztürk Bey'e soruyorum. Bundan sonra bizi neler bekliyor?
3 senaryo var. Bir kere Irak'ın geleceğiyle ilgili ve Musul'un geleceğiyle ilgili. Çünkü Musul'un geleceği bir noktada Irak'ın da geleceğini teşkil edecek. 3 senaryo var masada.
Hı hı.
Bir tanesi Musul'u alıp Irak merkezi hükümeti bir vilayet yapmak istiyor. Kendisine bağlı bir vilayet. Bu Irak merkezi hükümetinin planı.
Evet.
İki, Kürtlerin bir planı var. Musul'un doğusunu zaten çok büyük bir bölümünü şu anda almış durumdalar. Dicle Nehri'nin doğusunu alıp, yani Musul'u ikiye bölüyor Dicle Nehri, doğusunu alıp bölgesel Kürt yönetimine katmak istiyorlar.
Ha bak.
Bu da ikinci.
Şimdi Iraklılar Musul'u kendi vilayetleri haline getirmek istiyorlar. Bu Irak'ın planı.
Evet.
Kürtlerin planı orada bir devletçik oluşturmak.
Yok. Dicle Nehri'nin doğusunu alıp onu Kuzey Irak'a katmak.
Kuzey Irak mı?
Yani bölgesel Kürt yönetimine katmak.
Ha. Ama Kuzey Irak da zaten yarı otonom, yarı özerk.
Zaten şu anda ama işte onu sonuçta devletleştirecekler.
Peki.
Toprak kazandılar. %40 IŞİD'den aldığı topraklarla bölgesel Kürt yönetiminin sınırları %40 daha arttı.
Evet.
Üçüncü şey var. O da Sünnilerin planı.
Senaryo.
Türkiye şu andaki yönetim daha çok ona yakın. Onu söyleyeyim. Onlar da burada Orta Irak'ta işte Musul merkezli bir Sünni bölge oluşturalım diyorlar.
Hı hı.
Nasıl olacak? Bölgesel Kürt yönetimi gibi bir bölge oluşturmak istiyorlar Sünniler. Dolayısıyla Irak fiilen Şiiler, Kürtler ve Sünnilerin oluşturduğu üçlü bir federal yapıya geçmek.
Ha. İşte bakın nasıl Orta Doğu'yu yeniden çizmek istiyorlar.
İşte onun için dedik.
Size bir soru daha sormak istiyorum.
Buyurun.
Bu IŞİD belası nereden çıktı? Ama önce siz rehin alınmıştınız. O görüntüleri izlerken soralım.
Evet. Tamam. Tamam.
Sorum şu. Bu IŞİD belası nereden çıktı? Bir taraftan görüntüleri verelim şimdi. Evet. Şimdi bu görüntüler sizin rehin alındıktan sonra, kurtarıldıktan sonraki görüntüleriniz.
Evet.
Bir anlatır mısınız?
Evet. Şimdi IŞİD belası nereden çıktı? Bir kere IŞİD'i hep genelde Türkiye'de bir eğilim var. IŞİD'i sürekli başkaları ortaya çıkardı. İşte Müslüman dünyasının içerisine soktular. Müslüman dünyasını karıştıralım diye.
Hı hı.
Bu bir noktada şöyle doğru. IŞİD'i kullananlar çok var. Terör örgütler, istihbarat örgütleri, devletler çok var. Ama şunu bilmemiz lazım. IŞİD Müslümanların Arka bahçesindeki pisliklerden dolayı çıktı.
Hı hı.
Bu Müslüman dünyasının yüzleşmekten kaçındığı pisliklerdir bunlar.
Ne demek bu?
Bugün IŞİD'i de El Nusra'sı da bunlar radikal dinci gruplar. Bunlar İslam'da
Bunların bizim güzel dinimize ilgisi olamaz. Ben hep bunu söylerim.
olamaz. Evet, bunlar artık daha doğrusu şirke düşmüş, dini siyasete alet etmiş, dini kullanmak suretiyle iktidara gelmek isteyen, parayı, kaynakları kontrol etmek isteyen, gücü kontrol etmek isteyen, dini sadece bir araç olarak, gelmek için bir araç olarak kullanan sapkın bir gruplar bunlar, radikal dinci gruplar. Örnek mi? Taliban Afganistan'a hakim olduğu zaman yaktı, yıktı, soydu ve yapmadığı şey kalmadı, pislik kalmadı. Müslümanlığı yerden yere sürdü. Aynı şekilde radikal dinci gruplar Bağdat'a IŞİD olarak büründüğü zaman, El-Kaide olarak ortaya çıktığı zaman Irak'ta ve özellikle Suriye'de aynı pislikleri bunlar orada yaptılar. Tek motivasyonları var. Bunlar iktidar istiyorlar. Normal demokratik toplumlarda sizin bir planınız, programınız vardır. Hükümet programınız. Size oy verir halk veya vermez.
Peki.
Bunların planı yok.
Çok teşekkür ediyorum size. Sağ olun. En erken saatlerde geldiniz buraya.
Sağ olun.